Minişler, deprem oluyor. Ay evet evet. Kızımıza bakalım mı? Olur. Ne yapıyor diye. Bir dışarıda çıkarız dolaşırız. Evet. Sonuçta bugün deprem falan olmayacak ya. Kim bilir? Belki olabilir. Neyse ben kızınıza bakıyorum. Buradan da merdiven var. Kızım Bunny. Hadi uyan Bunny. Ay, ay, uyandım uyandım anne ya. Bunny. Hatırlamadın mı? Bugün okul günü. Üf, gösterim var. Gösteriden sonra da dolaşacağımızı unuttun mu? Ay unutmuşum. Geç kalmadık değil mi? Hemen üstümü giyineyim. Kızım giyinme giyinme. Niye? Öğretmen dedi ki kıyafet de iptal. Ha. Tamam. Kardeşim nerede? Kardeşin salonda, gel hadi, senden önce uyandı. Ee, şeye git. Hmm, banyoya, orada dişlerini fırçala. Tamam. Oy yatağım. Ah, burası. Ay, ay neyse. Şurada durayım ben. Pef. Şurada durayım bari. Hey! Annem hiç burayı temizlemiyor mu? Toz içinde. Iy, ben burada banyo falan yapmam. Baksana şuna. Neyse. Bunları alayım da dişlerimi fırçalayayım. Şurada dur. Şunun üstüne. Ay. Şöyle bunu sık. Tamam. O fırçalarken annesi. Öf, her yerin ışığını açmışız. Neyse. Geldin mi Sabrina? Geldim kemik. Hmm, bugün yaptım. Gösterisi yuppi yuppi. Evet. Sabrina. Bir şey soracağım. Tabii ki. Sence emin misin bugün deprem olmayacağından? Eminim. Deprem o ne? Sen boş ver. Üf, tamam fırçaladım yani artık.
Ben annemlerin yanına gideyim. Aa, elimi yüzümü yıkamadım. Tamam tamam tamam. Geldim. Aferin kızım. Hadi hazırlan. Kahvaltı yapmayacak mıyız? Yapmayacağız. Tamam o zaman ben çıkıyorum. Çıkalım hepimiz. Arkadaşlar bu arada kalitesiz video için özür dileriz. Ee, ancak kalitesiz oldu. Çünkü bizim kanalımız L P S kanal değil. Yani miniş kanalı değil. O yüzden kamerayı da bir yere sabitleyemediğimiz için çok e, şey olmadı. Ne denir ona? Kaliteli olmadı. Özür dileriz. Neyse devam. Üf, gelin. Tamam tamam geldik hadi kızım. Metroyu bekleyelim. Metroyla mı geleceğiz? Ay metro diyorum. Taksi. Hadi. Ve taksi okul alanı, alanına varılır. Ay. Burası mı okul? Evet ilk defa görüyorsun sen. Ay. Boncuk nerede? Boncuk nerede? Ay pullu boncuk değil pullu. Pembik. Pullu. Boncuk nerede? Boncuk bugün okula gelememiş. Bir eksiğimiz var o yüzden başka bir sınıftan ilave bekle bekleniyor. Ha. Abla. Aa, bu senin kardeşin mi? Evet kardeşim git. Ya abla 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 abla. İnatçıdır azıcık. Aha belli. Ya seni öldürürüm. Bu lafları nereden öğrendin? Sana ne? Ay küçük çocuk. Sana ne bana ne diyor? Kızım. Yapma bir şeyler. Neyse kızım sen yanımda tatlış. Ee, istersen şey yapalım. Sıramıza geçelim. Hayır oğlum oyun alanına gidelim. Çocuklar bu arada çok koşturmayın, terlemeyin. Gel biz de oturalım.
Anne anne. Ye ye ye. Acaba ne yapsam? Çaktırmayın. Aklımda deli deli planlar var. Ben de burada durayım. Duramadım. Ay, tamam. Üf, hayır. Gidin ya, kızlara özel dedi öğretmen. Ay, bir dakika bir dakika. Ay. Herkes düşüyor bugün. Kim bunlar? Ebeveynlerdir. Hı. Bu arkadaşlar, beni tanımadıysanız ben öğretmenin yardımcısı. Öğretmenin yardımcısı o da. Siz buraya kızlara özel demediniz mi öğretmenim? Demedim. Kızlara özel oyun varmış dedim burada. Ops. Bir dakika. Üzgünüz. Bütün fotoğrafımı mahvet, mahvettin. Bu benim suçum değil. Kolum çarptı. Neyse. Gel devam. Ee, senin mi suçundu? Boşuna kızdım kıza. Ne biçim bağırıştı. Ama öğretmenim kızlar özel olsun. Erkekler işgal ediyor. Oyunumuzu bozuyor. Hayır, hepiniz oynayacaksınız. Küçük bir sarsıntı oluyor sanki. Ay başım dönüyor. Ups. Başım dönerken düştüm ha. Sarsıntı daha çok başladı. Deprem oluyor. Deprem mi? Ne oluyor, ne oluyor? Oo. Kızım gel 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 gel. Herkes sınıfı terk, et, terk etsin. Tamam hocam. Gelin gelin. <laughs> Çok korkuyorum. altı nokta iki mi oldu? Ne oldu? altı nokta iki yoktur. yedi nokta ikidir. Kızım tamam, korkma bak. Çok kapan tutunu yapın. Çok kapan tutunu yapın arkadaşlar. Çok kapan tutun. Kızım bak baban gibi yap. Çök kapan tutun. Çök kapan tutun. Ben nereye yapabilirim çök kapan tutunu? Çök kapan tutun.
Herkes çöp kapan tutun mu yapacaklar? Ay, terk edelim işte ya, anlamıyor musunuz? Terk edelim diyorum. Öf, vallahi yorganımla gelmemeyi de istemiştim zaten. Ay tamam bitti. Aa! Anne anne kaz altında kalmak istemiyorum. Aa. Kızım ne kazı, tövbe estağfurullah. Olmaz öyle şey. Üf, fotoğrafımızı da bozdunuz. Üf, siz de fotoğraf fotoğraf ne fotoğrafmış arkadaş. Ay, tamam ya, duralım. Bitti sanki. Yok bitmedi, devam ediyor ama çok küçücük devam ediyor. Allah'tan Japonya'da değiliz. Peekaboo gel. Adı Peekaboo değil. Tamam ben sana Peekaboo diyeceğim. <sighs> Arkadaşlar ben bir konuşma yapmak istiyorum. Öğrencim de bu okulda ve bu okulda hiç mi ama hiç depreme tatbikat yapmadınız? Çocuklar oradan oraya sıçrıyor. Annem nerede? Annem nerede? Buradayım kızım, buradayım. Anne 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 anne. Gördünüz mü? Bir orada bir burada. Bir orada bir burada. Koşturuyorlar ya, koşturuyorlar. Hiç mi bu öğretmenler çök kapan tutun tatbikat falan yapmadı? Hiç mi deprem çantası hazırlayın demedi? Herkes şimdi çök kapan tutun yapsın isteyenler. Deprem yok ama çok sarsıntı böyle böyle olursa. Biz gidiyoruz. Kızım gel gidelim. Annem haklıdır arkadaşlar. Hem cüce hem akıllı tövbe. Gel kızım. Biz bu okuldan da aldırırız seni. Anne hayır, ben Pullu'yu çok seviyorum. Pullu'yu mullu'yu boş ver, o da gelir. Gidiyoruz vallahi biz. Bence Veli'ye haklı. Vallahi billahi haklı. Haklı vallahi. Haklı. Tek değilmişim. Muah, muah, muah. Kardeşim. Dur. Yemin ederim haklı ya. Hiç mi tatbikat yapmadık biz? Olmaz olmaz dedik. Aha ne oldu? Şu an olmuyor Allah'tan. Herkes yerine geçsin. Vallahi siz öğretmen olsanız ne güzel olur.
Duruyorum böyle. Hanımefendi, yalvarırım siz şu çocuklara anlatın. Tatbikat tatbikat falan yapın ya. Benim aklıma gelmedi işte, vaktimiz olmadı. Allah'ım. Lütfen siz yapın lütfen. Siz öğretmen gibisiniz. Ben öğretmen değilim, yapamamışım belli ki. Ne düşürdük ya? Hakikat arkadaşımın dediği gibi ben de nöbetçi öğretmenim burada şu an şeyim. Siz yapın öğretmenim, siz yapın, siz daha iyi yaparsınız. Anne. Üf, ay yemin ederim siz yapın. Lütfen siz yapın, siz anlarsınız. Neyse çocuklar yerinize geçin. Sahneye çıkacağız değil mi? Çıkacağız çıkacağız. Ben de istiyorum. Ben de. Tamam kızım, sen de çıkarsın. Çıkmayacaktım yoksa mahvolur. Hareketleri de bilmiyorum. Çıkmaz çıkmaz. Şimdi sırası olacak ama çıkmaz. Tamam tamam. Çıkmaz. Çık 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 gelmez zaten sahneye. Ay. Sahneye çıkmamıza bir iki üç dakika kaldı ya. Neyse boş ver. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanala abone olup like atmayı ve yorumlara çıksa da yorum yazmayı unutmayın. Ve arada sırada böyle miniş videoları gelebilir. Ve biliyorum ki şu an aranızdan birkaç kişi izliyordur. İzleyenlere özel ve like atanlara özel bir shorts videosu yapacağım. Bir like atanla o shorts videosuna gelebilir ve like atanlara özel bir video çekeceğim. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videolar için kanala abone olun. Görüşürüz. Kapanış.